Değerli kardeşlerim, Hz. Muhammed'in kimliğiyle cennete gitmek asla mümkün değildir. Hani yani biz Müslüman olmanın şartlarından birisinin Allah'a inanmak ve Hz. Muhammed'in peygamberliğine şehadet etmek diyoruz ya, hani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bunu diyen Müslüman olur ve cennete gider. Değerli kardeşlerim, bir başkasının kimliğiyle hayvanat bahçesine bile giremezken, bir başkasının kimliğiyle, yani Hz. Muhammed'in ismiyle, onun peygamberliğiyle, yani ona ümmet olmakla kişi cennete gidebilir mi? Ebedi saadeti kazanabilir mi? Bakınız, Peygamberimize olur olmaz mucizeler isnat etmişiz. Hristiyanlarla bir yarışa girmişiz. Onlar Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu olduğunu, İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu söylemişler. Biz de Peygamberimize öyle mucizeler isnat etmişiz ki o mucizelerle Hazreti İsa'nın üzerine taşımaya çalışmışız. Şimdi bunlardan bir tanesi de, bunu bir şefaat mevzusunu başka bir programda işledim. Burada onun üzerine durmayacağım. İşte mahşerde Livaul Hamd ismiyle müsemma sancağı vardır. Makamı Mahmud vardır. Tabii ki Kur'an'da geçen <laughs> makamı Mahmud'la bizim uydurduğumuz makamı Mahmud başka bir şey. Nedir orada? Orada işte ister günahkar olsun, ne olursa olsun Hz. Muhammed'e ümmet olan kişinin peygamberin sancağının altında, gölgede ümmetin bir araya gelmesi ve o yakan güneşin enerjisinden kurtulması. Ya da işte uydurulan sırattan geçerken veya bir köşede bir yerde tam cehenneme gidecekken, efendim beni nereye götürüyorsunuz? Ben Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim, ha öyle mi? Hemen geri açılacak, alınacak ve farklı bir imtiyazla farklı bir yere gönderilecek. Sen kimsin? Ben işte Musa'nın ümmetiyim. Sen geç, sana bir şey yok. İsa'nın ümmetine bir şey yok. Şuayb'ın, Harun'un, Davud'un, Süleyman'ın, ama Hazreti Muhammed'in ümmeti imtiyazlıdır. Değerli dostlar, sakın kendinizi kandırmayın. Kimsenin bir imtiyazı yoktur. Hazreti Muhammed'in dahi, bakınız, hesaba çekileceğini, hesap vereceğini, yaşadıklarına göre, verdiği mücadelelere göre hayat yaşayacağını bilmelisiniz. Yüce Rabbimiz Kur'an'da biz elçileri gönderdiğimiz toplumları da ve o toplumlara gönderdiğimiz elçileri de mutlaka hesaba çekeceğiz. Bu elçilerin arasında İsa da vardır, Musa da vardır, Hz. Muhammed Mustafa da vardır. Onun için Hz. Muhammed'in kimliğiyle cennete gitmeyi hayal etmek beyhudedir. Böyle bir şey yok.
Şimdi yani dediğim gibi şehadet getireceksiniz, Müslüman olacaksınız. Ondan sonra ister gıybet edin, ister aldatın, ister çalın, ister yalan söyleyin, ister israf edin, isterse insanları dışlayın, aşağılayın, nefret edin, büyüklük taslayın. İstediğiniz gibi yaşayın ama Hz. Muhammed'in ümmetisiniz nasıl olsa bir şekilde ya Hz. Muhammed'in şefaatiyle ya da iltimasıyla, ona ümmet olma kimliğiyle mutlaka cennete gideceksiniz, bir kaygı yok. Böyle bir şey olamaz. Sadece kendimizi aldatırız değerli dostlar. Cenab-ı Hakk'ın yasaları herkes için eşittir. Allah katında Hz. Muhammed'e uygulanacak ne ise Şuayb'e uygulanacak olan da odur. Ancak aziz Peygamberimiz verdiği mücadelelerle, ortaya koyduğu performansla, insani normları aşan gayretiyle Allah katında bir değeri vardır. Bu başka bir şeydir. Onun özel muamele görmesi başka bir şeydir. Böyle bir şey yok. Ve Müslümanlar dini yaşamı sadece namazdan ve oruçtan ibaret zannediyor. Şehadet getirdin, namazını kıldın, orucunu tuttun, bitti. İslam budur. Böyle bir din yok. Hz. Muhammed'in tebliğ ettiği mesajlara uyacaksın. Onlara uyarsan kurtulursun. Hz. Muhammed Kur'an'ı tebliğ ederken önce kendi nefsinde yaşadı, ondan sonra tebliğ etti. Ve hayatını bu şekilde Kur'an'la dizayn ederek Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandı. Bize model oldu, rehber oldu. Değerli dostlar, yaşamadan hiçbir şey olamaz. Hayal ederek, efendim, şefaatçilikle, Hz. Muhammed'in kimliğiyle, ümmet kimliğiyle bir yere varacağını kişinin hayal etmesi beyhudedir, yanlıştır. Bir yere varamayız. Olamaz böyle bir şey. Bu Cenab-ı Hakk'ın şanına yakışmaz. Yüce Rabbimizin azametiyle, sünnetullah'la örtüşmez. Kendimizi kandırmış oluruz sadece. Cennete salih amelle ve güzel ahlakla gidilir. Ebedi saadet yurdunun taliplileri güzel ahlaklı olmak zorunda. Güzel amellerle yaşamış olmak zorunda. Eğer güzel yaşarsak, hayatımızı güzel ahlakla tamamlarsak ve güzel amellerde bulunursak, bilmeliyiz ki gideceğimiz yerde güzel olacaktır.
Hayatımızı kötülüklerle doldurursak, kötü ahlaklı olursak, insanlar bizden nefret ederse, yalan söylersek, aldatırsak, zulmedersek, insanların haklarına tecavüz edersek, adil olmazsak, gideceğimiz yerde ona göre sıkıntılı olacaktır. Bakınız Buruç suresinin 11. ayetinde İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun diyor Cenab-ı Hak. Öyle şehadet getirene demiyor. Hz. Muhammed'in ümmetine demiyor. Hz. Muhammed'in peygamberliğine güvenene demiyor. Uydurdukları şefaatle Hz. Muhammed üzerinden cennete gitmek isteyenlere demiyor. O kişiler ki iman ettiler, salih amel işlediler, doğru yaşadılar, doğru ahlaklı oldular ama imanlarından, duruşlarından taviz vermediler. İşte lehum cennet. Cennetler onlaradır. Evet. Kimlerin cennete, bakın Buruç suresi 11. ayet. Kad eflaha men zekkâha. Şems suresi 9. ayet. Kim kendini manevi kirlerden arındırırsa, kötülüklerden arındırırsa, yalandan, iftiradan, gıybetten, dedikodudan arındırırsa, yaratılış safiyetinde olduğu gibi yaratılış safiyetine döner, özüne kavuşursa, içindeki bütün kötülükleri atarsa, işte kurtuluşa eren odur. Evet, kurtuluşa o erecektir. Şehadet getirerek sadece ne idüğü belirsiz, günlük efendim 5 defa cehennem korkusuyla eda edilen namazla ve senede bir ay oruç tutmakla ebedi cennet kazanılacak demiyor Cenab-ı Hak. Salih amel, ahlak, efendim manevi kirlerden arınmak, güzel yaşamak, doğru yaşamak. Çünkü cennet doğruların yeridir. Evet. Bakınız ahlak deyip sık sık ahlakın üzerine duruyoruz. Ahlak deyip duruyoruz. Çünkü ve inneke le'ala hulukun azim diyor Cenab-ı Hak peygamberimize. Sen azim bir ahlak üzerindesin. Yani sana biz Kur'an'la efendim muhteşem ahlaki değerler yükledik. İşte mütevazisin, yardım edensin, sevgi dolusun, merhametlisin. Bakınız, yalan söylemezsin, aldatmazsın, çalmazsın, adilsin, tarafsızsın. Kim olursa olsun, ne olursa olsun her zaman en doğrusunu yapma peşindesin, yolundasın.
Çünkü din, iman ve ahlak temellidir. Ahlakın olmadığı yerde dinin hiçbir anlamı yoktur. Ahlakın olmadığı yerde namazın ve orucun Allah katında bir karşılığı yoktur. Sadece borç olarak inandığınızı vermiş olursunuz. Namazdaki ruhu, derinliği, o huşuu, manevi huzuru asla yakalayamazsınız. Çünkü işin temelinde ahlak vardır. Güzel insan olmak vardır. Nitekim namaz güzel insanlara ahlakı oturmuş, manen tekamül etmiş, bütün kirlerden, kötülüklerden arınmış insanlara Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. Değerli dostlar, ne kadar güzel ahlaklıysak, ne kadar güzel işler yaparsak o kadar güzel yere gideceğiz. Ne kadar kötü ahlaklıysak, ne kadar kötülükler yapmışsak, daha özet bir ifadeyle ne kadar kötüysek o kadar kötü yere gideceğiz. Yani cenneti de cehennemi de biz hazırlayacağız, biz götüreceğiz ve sadece Allah onay verecek. Onun için Hz. Muhammed'in kimliğiyle bir yere varmaya çalışmayalım. Kendi kimliğimizi güzelleştirelim. Kendi kimliğimizi ortaya koyalım ve güzel bir kimlik oluşturmak için fıtrat dinimizi de, aklımızı da, Kur'an'ı da kullanarak Yüce Rabbimizin razı olacağı bir kimlik, bir kişilik ortaya koyalım.